Hıçkırık oyun kutusunda 9 taş ve 3 taş oyunu bir aradadır. Hıçkırık 3 taş oyunu 6 yaş üzeri herkesin kolayca oynayabileceği bir zeka oyunudur. Oyun 2 kişiyle oynanır. Her oyuncunun farklı renklerde üçer taşı bulunur. Oyuncular oyuna kura çekerek başlarlar. Her oyuncu taşlarını hareket ettirerek alt alta, yan yana veya çapraz bir şekilde sıralamayı amaçlar. İlk sıralayan oyuncu oyunu kazanır. Hıçkırık 3 taş oyunu strateji kurmayı öğretir, konsantrasyonu ve dikkati artırır. Hafızayı güçlendirir, planlı ve düzenli düşünmeyi öğretir.